DiziHome kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Emanet yeni bölümünde neler olacak? Yaman gerçekleri ne zaman öğrenecek? İkbal ve Zuhal'in yaptıkları yanına mı kalacak? Seher ne kadar daha dayanacak? Hepsi ve daha fazlası analiz videomuzda arkadaşlar. Analiz videomuza geçmeden önce Yaman gerçekleri öğrensin, Zuhal ve İkbal hak ettiklerini yaşasın diyenler beğeni butonuna basmayı, fikirlerinizi yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Yaman sevgisi ve öfkesi arasında kalır. Yaman'ın Seher'e sevgisi öfkesinin önüne geçer. Ama Seher'i de konaktan göndermez. Aşkı ve nefreti arasında kalan Yaman daha da dibe batar. Kadınlara olan güvensizliği gözünü kör eder ve Seher'e daha fazla yüklenir. Çocuk esirgemeden gelen yetkililerin önünde mutlu bir çift oynayan Yaman durumu kurtarsa da Seher'in halinden yetkililer şüphelenir. Yaman ve Seher Yusuf'un velayetini tümüyle almak için elinden geleni yaparlar. Mutluluk oyunu Seher'i daha fazla yorar. Hak etmediği şeyleri yaşayan Seher artık isyan etmek üzeredir. Konaktan uzaklaşmak ister, gideceği tek yer süt annesinin evidir. Zuhal ve İkbal kardeşlerinin yaptıkları bir süre daha ortaya çıkmayacak. Zuhal Seher'in konakta olmasından pek hoşnut olmasa da ablasını dinler ve bir süre daha Seher'den uzak durur. Böylelikle bir analiz videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki analiz videomuza görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.